Evet, değerli takipçilerim, herkese merhaba. Bugün sizlerin dikkatini çekeceğim konu, malum okulların açılmasına az bir süre kaldı. Dolayısıyla kırtasiye alışverişi olacak. Özellikle merdiven altı ürünlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bugün sizlerin dikkatini BİSFENOL-A maddesine çekmek istiyorum. Bu özellikle merdiven altı ürünlerde kötü plastik maddelerin içerisinde bulunan bir madde, kimyasal madde. Dolayısıyla endokrin sisteme çok ciddi zararlar verebilmekte, endokrin hormonlarımızı bozmakta. Östrojenik etki gösterip cinsel fonksiyon bozukluklarına kadar sebep olmakta. Yine tiroid fonksiyon bozukluklarına sebep olabilmekte. Bu maddenin kullanımı Amerika'da, Avrupa'da ve ülkemizde de 2012 yılında yasaklandı plastik maddelerde kullanımı. Ancak yine de merdiven altı ürünlerde bunlar olabilir. Bu madde çocuklarımızın hormonal sistemine ciddi zarar verebilir. Lütfen alışverişte güvenilir ürünlere almaya özen gösterelim. Buna dikkatinizi çekmek istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.